Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir tarzla karşınızdayız. Sevgili kardeşim Semih'le bir challenge yapacağız. E, ceza sahası dışından uzaktan gollerle birbirimizi mağlup etmeye çalışacağız. Böyle bir maç ayarladık. Maç odamızı oluşturduk. Evet, her şey hazır. Ayarlarımızı yaptık gördüğünüz gibi ve şimdi maça gidiyoruz. Bakalım kim kimi yenecek, uzaktan kim daha iyi vuruyor göreceğiz. Evet, genel ayarlara geldik. Genel ayarlarda e, biliyorsunuz güncelleme ile beraber değişiklikler var. Formanızı buradan seçebiliyorsunuz. Stadyumları biz e, henüz yüklemedik. Yaz kış modu var. Biz şu an yazda kalacağız. Bir de top seçimi yapabiliyorsunuz. Biz Orbita'yı seviyoruz. Şu an Orbita'yı tercih ettik. İlerle dediğimizde evet, kadrolara geçiyoruz. İkimiz de ortak olarak şöyle göstereyim. Kaleye Ribery'i aldık. Belki daha kolay gol buluruz diye. Evet, kardeşimin takımını görüyorsunuz bu şekilde. Ben Feyenoord'u seçtim. O Porto'yu aldı. Ee, kaleci Ribery olarak ortak ve şimdi maça gidiyoruz. Hazır veriyoruz. Bakalım uzaktan gollerle kim kim vuracak? Başarılar diliyorum Semih.
Başarılar dilerim abicim.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Hadi bakalım. Evet, Van Basten'in vuruşuyla başladık. Yakından gol atmak yok.
Evet, ben de evet, ufaktan kurallardan bahsedeyim ben de. Ceza sahasına girmek kesinlikle yasak. Şayet girersek, gol yedik bu arada. Girersek kendimize bir tane penaltı olarak ceza veriyoruz.
<laughs>
Yani o golü sayılamamış oluyoruz. Yaydan da yasak bu arada. Yani sadece uzaktan gol atmaya çalışıyoruz. Başka bir şey yok.
Aynen o şekilde. Şimdi Van Basten top sekiyor. Evet, kornerde de mecbur dışarı çıkarmam lazım. Evet, zaten Jack Wilshere'in yapacağı şey bu.
O, o.
E, kapatan yok mu beyler? Allah.
Neyse ben sana şimdi anlatmak istediğim şeyi göstereceğim bir dakika.
Peki olur kardeşim, buyur. Açığız yani, yeniliklere açığız. Wow.
Ee,
İyi düşünce. Güzel. Sevdim bunu.
Onlardan başka türlü atmanın imkanı yok çünkü.
Ya, tabii zor. Hakikaten zor da. Torres alamadı şimdi. Kunde. Van Basten'e gelmedi. Tabii yaydan atmak da yasak değil mi?
Evet.
Evet, her şey yasak arkadaşlar. Şimdi Hakan.
Ediyor.
Yok artık ya. Bunu da çıkarmazsın Ribery ya. Sen Ribery'sin abi. Ribery'leri mi?
Vallahi.
Jack Wilshere.
Ya.
Jack Wilshere. Kornerden böyle de atılıyor kardeşim. Tek yol o değil yani.
Ya yakın bunlar ya. Ama uzak. <laughs>
<laughs> Ya yakın bilmiyorum. Çok da yakın değil arkadaş. Bak çıkardım. Kunde verdi. Bak taburdan atmışız ya. Çok mu yakın?
Ya yirmi beş metre yani taş çatlasın.
Ya bırak Allah'ını seversen. <laughs> İlla elli metreden mi atacağız oğlum? Delit gibi. Eyvah, Patri'ye vermeyin. Oğlum vermeyin Patri'ye matriye.
Ya nasıl ya?
Oğlum Ribery ne yapıyor ya? Ribery Oliver Kahn'ı sattıracak bana.
Ne olur. Çok kötü. Tamam neyse.
Şimdi bir pas Hakan Çalhanoğlu. Hakan. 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 Kaleci Ribery. Çok uzak tabii. Kolay değil. Ama bir sıfır öne geçmemiz iyi oldu. Çünkü biliyorsunuz kardeşime genelde yeniliyorum. Bunu lan Maradona. Woohoo!
Ya hem sağ ayakla vuruyorlar hem kalecinin kapattığı yere vuruyorlar.
Şimdi Hakan aldı. Van Basten. Lan ağzını kırayım. Niye döndüm orada?
Ya geçemedim. Uf.
Forlan.
Dalan gibi.
Dalan mı attı?
Ha dalan.
Nasıl attı lan? Vallahi çok iyiydi. Ben köşeye bıraktı dedim. Dalanla ama olmadı. Of, çok kötü yakaladık. Yakalandık. Hadi bakalım. Oo, Allah'ım gözlerime bir şeyler oldu.
Ya.
Evet, yayını kesiyoruz. <laughs> Böyle Van Basten indiremedi. Şimdi top aldı Van Basten. Ah, hep biri varken vuruyor bu adam da ya. Bir dur abicim ya. Forlan alamadı Nedved. Nedved lan gene lan eyvah eyvah çok iyi çalımlar. Nedved.
Hayır ya. Hayır.
Nedved sağ ayaklı değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Hayır.
Ee?
Hı.
<laughs>
Ama sağ kanat oynuyor.
Allah Allah. Değişik. Ronaldo'nun ilk Real zamanları gibi. Sağ ayak sağ kanat. Evet. Taktik belli zaten de. O şekilde olmaz kardeşim.
Ya hayır.
Ayakta kalman lazım önce.
Açısı bozuldu açısı ondan yoksa bu.
Şimdi Diego Forlan. Forlan. Forlan.
Hayır.
Acık kaleye doğru böyle hafif sağlı sağlı vurabilseydim onu yiyebilirdi Ribery. Lan onu bassanıza. Tuşa basmıyormuşum, farkında değilim. Uuu, arka kaleye gol oldu ha.
Aa.
<laughs> O kadar direğin yanından gitti ki. Arka kaleye gol oldu.
Basmayınca dedim vurayım bari, uzak kaldınız.
Ya şeye basıyorum zannediyorum ama basmıyormuşum. Ondan o kadar boş kaldı. Lan oğlum.
Hayır ya, atın lan.
Üst üste şutlar, evet, çok sinirlendi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan çalımlarla gitti. Hakan. Hakan. Ah birazcık kaleyi bulsa var ya çok acayip olacak ya. Hakan Benfica şey Feyenoord'a gidiyor diyormuşum. Forlan, Wilshere. Tekrar Forlan. Şimdi Carlos. Carlos gidemedi. Beckenbauer. Nedved Haaland'ı gördü şimdi. Mesafe daraldı. Haaland, Maradona. Eyvah, çok kötü kaptırdım. Maradona. <laughs> Bakın Ribery nasıl çıkarıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam bütün benliğiyle oynuyor ya. Harika bir adam ya.
Ola, ola.
Ah bu çok basit oldu ya. Geçmez tabii. Ama top Forlan'da kaldı. Şimdi Diego Forlan. Forlan. Oo hocam.
Bir şey yok hocam, bir şey yok, bir şey yok.
Julian Alvarez. Bu niye solla vuruyor? Ben anlamıyorum. Bu adam da sağ ayaklı. Sağ tarafına getiriyorum topu. Sol ayakla vuruyor gene. Hocam
Ya hocam unuttun sandık ya.
e yani yani nasıl unutsun abi? Hele Forlan'a yapılanı hiç unutmayız. Biliyorsunuz benim profil şeyimde bile Forlan'ın fotoğrafı var.
Topa aslında da, topa aslında da işte yani.
Ya, ya bırak Allah, buradan kurtaramazsın falan. Hakan gidemedi. Nedved. Haaland.
Ya.
Beckenbauer. Şimdi Forlan'a. Forlan çekti ama nereye çekti? Çok yanlış bir yere çektim.
Two added minutes has been indicated.
Julian Patrick'e takıldık şimdi. Maradona geçti. Drogba'ya verdi.
O hocam ama buna da gol yok mu?
Hiçbir şey yok.
Yani,
Hayır lan, çok kötü kaptırdım. Uuu.
abi kullanıyor ya. Abi,
<laughs> Oğlum bu adam Oliver Kahn'dan daha iyi lan. kırk oynuyor ama inanılmaz yani.
altı kurtarış diyor ya. Böyle bir şey var mı?
<laughs> Daha gollü bir karşılaşma istiyorum tabii ki.
Substitutions taking place.
Ama olmuyor abi, kurtarıyorlar.
Hayır ya.
Haaland!
<laughs>
Oo yani var ya, kesin gol dedim ha. O kadar yani. Patrick!
Oo, abi
Bombalar bombalar yağmaya devam ediyor kaleye. İnanılmaz ya. Nasıl çıkarıyor oğlum bunları?
çok garip ya.
Ha Oliver Kahn ha Ribery yani. Artık öyle oldu benim için biraz.
Ortaya da kötü açtınız.
Ben de iyi pas veremedim ama.
Nedved. Yerden gelen topu tokatladı Ribery. Kalenin içinde Ronaldo var. <laughs> Şimdi dışarı çıktı. Rashford. Tak.
Hayır vurma. Ceza sahasına giriyor.
Ah, çok kötü bir yer. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Oo.
Nedved affetmez abi. Açmayacaksın önünü böyle. Orada kaptırmayacaksın. Güzel gol yani. İşte bakın burada çok kötü bir pas. Nedved yerden çok düzgün, her zamanki klasik golü Nedved'in. Evet, bir bir oldu arkadaşlar. Dakika elli. Artık biraz daha oyunun içine girmemiz lazım. Ah, Torres'le vurmak istedim ama gidemedim. Hakan!
Hayır olur.
Hakan!
Olur.
<laughs> Hayır ya, gol olmalıydı bu. Direğin sesi her yerde yankılandı yani. Öyle bir doksana vurdu herif ama olmadı. Ya bu Nedved'i beyler sakatlayın diyeceğim, şimdi olmayacak.
Ne olmaz.
Şimdi Carlos. Roberto Carlos, top çok döndü ya. Sa- sağa doğru çok döndü. Bak veremedim yine Wilshere'e. Eyvah, bu, bu herif de fena.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred
<laughs>
Nasıl? O nasıl?
seven.
<laughs>
Kalenin içine çeliyordu lan adam. <laughs> Evet, bir taktik bekliyoruz. Epey uzaklaştılar.
Hayır.
Uuu. Çok az aşağıdan gitse çatırt diye gol yani. Acayip şut. Eyvah Ronaldo. Aha.
Ya öyle yaprak da tutma ya.
<laughs> Biraz daha kenara gitse hiçbir şey tutamayacaktı zaten.
Ya yükselen vurdu.
Evet. Sağlı sollu şutlar. Dalanlar, ölü yapraklar, yükselenler, alçalanlar, <laughs> alçaklar falan. Forlan gidemiyor Forlan. Geri dönüşü yaşamak istiyor tam anlamıyla. Wow. Az aşağıdan gitse.
Ya böyle zıp zıplatsalar topu yani dalan vursalar bunlar olur aslında.
Evet. Doğru. Van Basten indirdi. Yine hadi beyler biraz hareket. Forlan muhteşem bir gol.
Aa,
Diego Forlan. Abi atıyor ya, bu adam atıyor ya. Adamım benim ya. Böyle çok gol attım ben onun. Ya çok doksana gitmemiş ama
yani niye?
Nasıl?
Bizimki niye uçmuyor? Adamınki neleri kurtardı ya?
<laughs> Ama sert vurdum. Bir anda geldiği için belki. Ya oğlum şunları geçirmeyin ya. Ne yapıyorsun lan? Eyvah eyvah.
O ne ya?
<clears throat> Geçtikten sonra olayı bıraktı. Tam vurması gereken anda olayı bıraktı. Forlan'la öne geçtik. İkinci golü bulduk. Fakat tehlikeli bir skor tabii ki. Ya çok şey oldu. Ey oha öküz ya. Nasıl geçiyor bak. Bir adım atıyor on adım gibi zaten bizim. Haaland!
Oo, adamın uzamaya bak.
Patrick!
Ah be ya.
Sağlı sollu geliyorlar. Evet, adam çağırdılar kahveden.
Oha.
Oo, bu da çok iyiydi ama
Ya Allah Allah.
Nedved. Bravo kaleci, bravo bravo. Ribery'e ödül prim falan vereceğim yani, acayip bir şey ya adam.
Orta mı açtık acaba yoksa amacımız mı farklı?
Anladım, kaleye vurdun o zaman. Başka bir anlamı olamaz. Orta açamazsın çünkü. Yasak.
Maradona'yı ha çıkarmışım Maradona'yı. Aa,
Ya Ribery bak, o kadar övdük adamı, şimdi içeri aldı adam. İşte kırklığın şeyi burada belli oldu yani. Ama çok iyi geldi oğlum top. Ne yapsın? Adam zaten Vieira'nın şutlarını kalenin içine alacak gibi dışarı gönderdi. <laughs> En sonunda içeri de aldı. Evet, Forlan'la tekrar denedik ama durum iki iki. Marcus Rashford. Julian Alvarez. Lan nasıl oldu? Şşt, lan ne yaptın? Nereye gittin Delit?
oo, ah be.
Torres.
Oo. Uh.
Torres. Oğlum bu nasıl vuruş lan? Hayran oldum şu an ya.
Sen bunu bak böyle
O gol olsaydı bence maçı bana bırakman gerekirdi artık yani. Zaten Veleğimin hakkıyla almış olacaktım da.
yapma ya.
Ee,
Ay lan.
oğlum çok yakın geçiyor ya. Gol olmayınca ya direkt ya şey yani çok acayip ya. Lan oğlum. Üü, aferin lan.
Alamayın lan.
Aferin lan.
O kadar da dönmese miydik arkaya?
<laughs> Allah'ım alın lan topu. Evet.
Ya hayır. Hayır. Hayır yeme yeme yeme.
Torres ne yaptın ya? Bunu da atsaydın. O kadar zor yerde direğe vurdun topu. doksana vurdun. O kadar kolay yerde. İlla uzatmaya mı gidelim yani?
Evet.
Hayır. Son dakika vuracak.
Nasıl gol oldu?
Allah'ım ya Rabbim ya. E şimdi kim atacak abi bir dakikada uzaktan gol? Gerçi bu da çok uzak değil yani.
Tamam.
Benimkine laf ediyorsun da. En yakın gol bu bence.
Yani evet.
Ya yani evet. Evet. Tabii kazanınca işler iyi.
Oğlum, Allah.
Ya çocuklar mahvettiniz beni ya. Böyle olmaz ki ya. Neyse. Ya rövanşını alırız da buna gerek var mıydı yani?
Yok muydu?
Ya arkadaşım topu da vermiyor ya. Cani ya, üç iki nasıl yenersin sen? Ben doksan artıda o gol mü atılır abi ya?
Bir dakika istatistikler.
Ribery, Ribery ma- maç boyu çıkardı lan.
Uh. on yedi kurtarışın var ama.
Ha, e normal. Senin üç mü?
Benim üç tane. Evet.
Sen benden fazla şut çektin. Maçı kazandın. Ve benim kurtarış sayım seninkinin altı katı mı? Gerçekten mi yani? Bunun rövanşı acı olacak. Semih Klopp. Sen görürsün.
Peki.
Sen görürsün ama tebrik ederim. Güzeldi yani. Eğlenceliydi.
Valla ben de.
Güzel bir challenge oldu. Bir sonrakinde inşallah seni ben devireceğim bu sefer. <laughs>
Bakarız.
Bakarız. Tamam. Evet arkadaşlar, e, challenge'ımızın hikayesi böyle oldu. Yani son dakikada Haaland'ın vuruşunu bu sefer tutamadı Ribery. Çapraz olunca tabii gol oldu. <laughs> Ve maalesef doksan artıyla yenildik. beş gol vardı. Güzel gollerdi. İstatistikler de bu şekilde. Evet, bir sonraki challenge'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kal Semih.
Hoşça kalın.
Evet, e, bir de videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.
Bilirsen unutamazsın, aşikarı saklayamazsın. Kimdeyim arıyorum ben.